Merhaba arkadaşlar. Bugün Bugün Danişment Gazi Osman Paşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün Danişment'te maçımız maç yapıyorlar. Kardeş ve
Abi sen çekiyorsun.
Çok attım ya.
Öyle mi çekiyorsun?
Oradan Yiğit çok hızlı attı.
üç yüz yüz üç yüz dört üç yüz elli üç üç yüz elli beş üç yüz elli altı. Uy.
Eymen kullandı Ayaz'a.
Hava kararmadan ben gideyim he. Hava kararmadan ben gideyim.
Umut abi. Evet. <clears throat> Kaan'da top. Evet, Ayaz'a verdi Kaan. Ve gol. Eymen'de top. Eymen'den kaptı Mustafa abi. Ayaz'da top. Ayaz Eymen'e verdi. Mustafa'ya ver, Mustafa abiye verdi Ayaz. Kaan'da top. Evet. Oo, çok kötü. Eymen. Eymen de top şu an. Eymen vurdu ve gol değil. Kaleciden sekti ve tuttu. <coughs>
Kaleci çıkış yap.
Hmm, olmadı kaleci. Kaleci tuttu.
Gol attırmıyoruz hadi.
Evet. Eymen'de top. Eymen gidiyor. Eymen gidiyor. Ayaz'a verdi Eymen. Ayaz'da şu an top. Ayaz Kaan'a. Ayaz yeniden gol attı.
Bütün yıldızlar bizde toplandı.
Evet, şu an top Mustafa abi de. Mustafa abi çalım atıyor.
Nasıl yapıyorsun?
Kaleci kulağında.
Evet, Ayaz verdi.
Bağırmıyor ki
Mustafa abi de top.
Herkes işte çek lan çocuğu. Çek. Gerçek yaşını öğrenmek isteyenler Instagram'a bana yazsın. Aslında gerçek.
Evet, sekti Mustafa abiden.
Arda vur lan. Beni çekme tamam mı? Beni çekme. Çekme gerizekalı çocuk.
Mustafa abi de top. Ayaz'dan gol. Ayaz Yiğit abiye.
Barış bağırma.
Top kalecide.
Çok iyi, aferin çocuklar.
Top Ayaz'da.
Yakınındayım. Çok iyi.
Kaan'da top. Ayaz'da şu an top.
Kale gel lan.
Kale Yiğit. Evet. Ayaz almaya çalıştı, olmadı. Evet, şu an top Umut abi de. Umut abi vurdu ve gol.
Çekme lan beni lan.
Ayaz'da top. Ayaz'dayla. Evet, Kaan'da top. Ayaz vurdu ve gol.
Biz böyle iyiyiz.
Evet, şu an top Yiğit abi de. Yiğit abi vurdu. Olmadı kaleci. Top Eymen'di şu an.
Çalın.
Eymen bir çalım attı.
Bir çalım daha.
Bir çalım daha attı Eymen.
Aferin. İşte bu.
Kaan'a verdi.
Aferin.
Eymen'de top şu an. Ayaz'da top. Kaan orada şaşırttı kaleciyi şu an. Kaan vurdu ve gol.
Çocuklar çok
Abi görüyorsun değil mi bak herkesten küçük bile defans dönmüyor.
çok iyi çocuklar maşallah.
Umut defans dönüyor mu? Gerçek yaşını söyleyeyim herkese.
Evet, Kaan'ın forluğundan geçti. Yiğit abi de şu an top.
Yiğit abi sektiriyor. Yiğit abi vurdu, kaleci tuttu. Arda da top. Evet. Arda da Eymen Yiğit abi aldı. İkinci, ikili mücadele. Eymen. Eymen çalımı yedi. Yiğit abi de. Yiğit abi vurdu, kaleci elinden tuttu. Evet. Kaan bir ara pas. Ayaz bir forluk. İnanılmaz bir forluk. Arda'ya inanılmaz bir forluk ya. Hiç görmedim ben böyle bir forluk.
Çok güzel.
Ayaz bir forluk sonrasında inanılmaz ve bir gol attı. Umut abi de Arda'da top. Arda bir iki kişinin arasından geçebilecek mi? Arda vurdu kaleciden. Seken top.
Yok yok, onlar bir fazla oldu. Çünkü fazla oldu.
Evet. Ayaz daha demin çok iyi bir gol attı. Topu attılar.
Süre değil, onlar da fazlalık oldu. Fazla güçlü.
Evet. Arda'da top. Arda verdi. Kaan.
Güzel, beraber.
Kaan gidiyor.
Şöyle güzel bir şey yiyelim.
Kaan Ayaz'a.
Rövanşata.
Ayaz. Ayaz çalım derken gol oldu.
Aferin.
Ayaz'dan bir gol. Umut abi çıktı.
Altı iki.
Umut abi çıktı. Umut abi gidiyor. Umut abi Kaan'a çalım atmaya çalışıyor. Umut abi attı gibi atmadı gibi. Eren Eren o gol. Kaleciye çok iyi bir gol.
Altı dört.
Eymen attı. Kaan'a. Kaan sekti. Ayaz da. Ayaz Kaan'a. Ayaz'da top. El.
Penaltı güzel. Penaltılar hep yaptıran. Yiğit sen niye çıktın?
Kırmızı nokta var, buradan vuruyorsun.
Yiğit ona mı yanmıyor?
Ya bırak.
Evet.
Yok orası iyi ya.
Ayaz vuruyor.
Direkt
Bırak oradan çık bırak.
Dur.
Evet işte bu falcı.
Geri.
Ayaz vurdu. Gol. Kaan yine vuruyor.
Aferin. Yedi, yedi, üç mü? Yedi, dört. Tamam. Lan bakın döverim ama. Evet böyle çok iyisiniz çocuklar.
Arda vurdu. Yiğit abi, Yiğit abi koşuyor. Kapamıyor. Kaan istedi Eymen'den.
Şöyle bir rövaşatayla koy.
Kaan'da şu an top.
Fırsat. Güzel olur.
Kaan Eymen'e.
Vole falan şöyle.
Eymen bir çalım.
Güzel.
Kaan'a.
Kanka boşa girme.
Ronaldinho. Ronaldinho'dan bir çalım. Pepe. Pepe gidiyor. Pepe.
Evet, Mustafa abi de top.
Edin Dzeko. İşte Ronaldo.
Gel lan. Lan gel lan artık lan.
Pas istiyor Yiğit abi. Arda da top. Arda pasını Yiğit abiye verdi. Yiğit abi gidiyor. Mustafa abiye bir çalım ve gol mü? Kaleciden tuttu. Evet, Kaan'da top.
Bir şut ve gol.
Kaan vurdu. Olmadı. Dışarıda kalecinin ne yaptığı hiç belli olmuyor. Her top sekiyor. Umut abi pis burun dayadı. Arda da. Arda istiyor. Ay, Yiğit abi istiyor. Arda, Arda gidiyor. Arda pas, bir pas. Eren orada vuramıyor. Eren gol. Evet böyle. Mustafa abi de top. Mustafa abi, Mustafa abi gidiyor. Mustafa abi orada Eymen'e mi verecek, Ayaz'a mı? Mustafa abi kendisi gitmeyi tercih etti. Mustafa abi işte. Mustafa abi çalım atarken Eymen'de şu an top. Eymen Mustafa abiye. Mustafa abi Eymen'e. Eymen, Eymen kaptırdı. Yiğit kafa. Arda bir çalım. Yiğit abi de top. Yiğit abi vurdu kaleci. Yiğit abi yine vurdu dışarı. Takımın oyuncusu. Kaan'da top. Kaan bir çalım. Kaan Mustafa abiye. Mustafa abi gidiyor. Mustafa abi. Mustafa abi orta olmadı. Ayaz'da şu an top. Kaan. Ka- Ayaz. Ayaz bir pas. Ayaz gol.
Aferin çocuklar.
Yiğit abi istiyor. Arda. Arda vurdu. Yiğit abi de top. Yiğit abi. Yiğit. Yiğit abi. Umut abiye pas. Umut abiden gol. Kaleci Kaan'a. Kaan çalımını atamadı. Yiğit. Yiğit. Yiğit vurdu gol.
Lan son gol Arda. Arda son gol lan, yemeyin.
Mustafa abiler dokuz herhalde. Burayı bilmiyorum. Eymen de top.
Mustafa abi de. Mustafa abi bir pas. Eymen'de şu an. Mustafa abi, Mustafa abi orada çalıma girdi. Mustafa abi, Umut abi yere düştü. Mustafa abi pas gördü. Kaan'da. Kaan orada pas gördü. Ayaz Mustafa abi de. Eymen de şu an top. Eymen. Eymen gidiyor. Eymen, Eymen gidiyor. Eymen olmadı. Kaan'da.
Aa! Oğlum mal mısın ya?
Evet.
Abi ağır faul, avantajı yok, ağır faul.
Maç.
Ya ne golü yeğenim, ağır faulden gol olmaz.
Başlattım şimdi.
Yorum alabilirsin.
Bir yorum ver Ayaz.
Musa abi bu maç rövaşata deneyeceğim. Menajeriniz geldi. Yakınlaşın. Musa abi.
Yorum söyle.
Ee, maç biraz kolay oldu. İyiydi ama. Çekişmeliydi.
Evet.
Mustafa sen ne demek istiyorsun?
Mükemmel. Yıldızlar bize toplandığı için kolay kazandık.
Mustafa abi şey, e, ben maç rövaşata deneyeceğim de.
Olur olur sana.
Sen ne diyorsun? Yani bir, e, bir nasıl söyleyeyim, izleyici olarak sen ne demek istiyorsun?
Takım çok güçlüydü.
Kamera bakacaksın.
Takım çok güçlü olduğu için biz yenildik. Yani
Sen oynadın mı ki?
karşı takım
Ha, tamam tamam. Evet Arda, senin düşüncen ne?
Ondan sonra ben dedim ki hava taraftar yoktu.
Aa!
Top bozuktu.
Ya
Hava kötüydü. Yerler ıslaktı. Yoksa beni biliyorsunuz.
ya bana niye vuruyorsunuz ya ikide bir?
Yoksa beni biliyorsunuz.
Tamam. Evet, izleyici olarak ne demek istiyorsun? Bak Burak, bu sefer adam akıllı söyle.
karşı takım çok